Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahsen'in en sevdiği ördek arkadaşı hasta olmuş. Çok ateşi var. Şimdi şimdi bir doktor çağıracak.
Doktor geliyor. Miyav miyav miyav.
Hmm. Doktor çağırdık şimdi. O onu muayene edecek bakalım.
Aa,
Doktor bey çok hasta oldu. Ee, zannedersem çok dondurma yedi bu. Ben o yüzden hasta olduğunu düşünüyorum. Siz de bir bakar mısınız ne?
kusmuş mu?
Nasıl?
Kustu mu?
Kustu. Kustu, geceden beri de çok ateşi var. Bir bakın bakalım. Neyi var acaba bu güzel ördeğin?
Hmm. Misafir var. Misafir.
Mikrop mu?
Evet.
Ne yapabiliriz peki mikroplara? Burada bir sürü. O da nesi? O da ne acaba?
Aa, dişini aldım öyle.
Diş mi? Dişi mi ağrıyormuş yoksa?
Evet, dişi kırılmış. Ben de diş alayım.
Aa, duydun mu ördekçik, dişin kırılmış. Doktor hanım senin dişini çekti. E, bununla da ölçer misiniz doktor hanım? Bununla da ölçer misiniz, bakar mısınız? Ah güzel ördek, vah güzel ördekçik seni.
<coughs>
Öksür bakalım güzel ördek.
Tamam.
Ya. Mi?
Ondan çektik.
Süt mü içmesi gerekiyormuş?
Evet.
Ya duydun mu ördekçik? Yeterli beslenemediğin için hasta olmuşsun.
Aa, bakın. Bye bye dişi.
Aa, aşı da yapacak mısınız peki buna?
Evet.
Tamam. Hangi aşı? Hangisi aşı bunlardan acaba?
Nerede mi? Bak.
Vay, o mu aşı? Çok acır mı ki?
Açmadı, açmadı.
Elinizde ne kadar hafifmiş doktor hanım. Hiç ağlamadı ördekçik.
Ah.
Bunlar ne peki? Bu ne? Der.
Ateş otel.
Bu ateş ölçer mi?
Aa, bu da.
He.
Bakın.
Bakayım.
This is.
Bitti mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ne?
Ördeğimiz iyileşti arkadaşlar. İl... Doktor hanım, doktor malzemeleriyle birlikte ördeğimizi iyileştirdi.
Aa, da o da o da o da.
O da mı hasta olmuş?
Evet.
Aa, onu da iyileştirelim madem öyleyse.
Donamış.
Burada.
O da dondurma yemiş demek ki. Onu da bir sonraki videoda iyileştiririz doktor hanım. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın.